Budin muhafızı olan Hüseyin Paşa, Macar kralını terbiye etmek için İstanbul'dan padişahlık makamından sefer konusunda gerekli izni aldı. Orta Macar denilen e, krallığın hükümdarı gereğinden fazla bir kuvvet elde etmişti. Erdel ülkesini de ele geçirerek e, Hüseyin Paşa'nın söylediklerini umursamaz bir hale geldi. O kafir e, bayağı bir kuvvet elde edince birazcık şımarmaya başladı. Ben sadece e, İslam halifesiyle muhatap olurum. Budin muhafızı benim muhatabım değildir gibi ifadeler kullanmaya başladı. Halbuki e, padişah böylesine küçük krallarla muhatap olmazdı. E, Budin Beylerbeyi Macar kralıyla denk seviyedeydi. Hatta Macar kralına sözünü geçirecek kadar ona karşı baskın bir haldeydi. Lakin e, Orta Macar denilen krallığın hükümdarı bir, birazcık kuvvet elde edince hemen şımarmaya başladı. O kafiri terbiye etmek için de Hüseyin Paşa e, askeri birlikleri toparlayarak üzerine doğru sefer kararı aldı. Bosna ve Tamışvar bölgesindeki beyler komutaları altında bulunan askeri birliklerle beraber Budin şehrine akın etti. Budin'den çıktıkları zaman Sonluk bölgesine ulaştılar. Dört günde Sonluk bölgesine geldiler. Bu esnada Macar kralı da boş durmadı tabi. Çevredeki Hristiyan ülkelerden elinden geldiği ölçüde askeri birlikler toplamaya çalıştı. Komutası altında bulunan orduda her milletten asker bulunuyordu. Rivayet edildiğine göre. Naima tarihindeki ifadenin aynısını söyleyecek olursak, her mekruh güruhtan bir miktar asker getirtip uyanık ve hazır olmuştu. İslam ordusu bütün kalabalığıyla ve haşmetiyle Göle sahrasının bulunduğu noktaya geldi. Paşalar Yeniçerileri ve bazı askeri birlikleri yük arabalarında seyahat yaptırdı. Yürümelerine izin vermediler. Muharebeye başladıkları zaman askerlerin dinç bir halde savaşabilmeleri için e, arabalar üzerinde yolculuk yaptılar. Göle bölgesinden ilerledikleri zaman çok büyük bataklıklarla ve sazlıklarla karşılaştılar. Buralarda ilerlemek ve seyahat yapmak gerçekten çok zor. Orduyu, malzemeleri, çadırları ve diğer levazımatı buralardan sevk yapmak gerçekten çok zor bir iş.
Bin bir güçlükle Salanta Kalesi'nin bulunduğu noktaya geldiler. Bu kale kafirlerin yuvalandığı bir askeri merkezdi. Bir askeri merkez olarak kullanıyorlardı burayı. Gaziler bu kafir kalesinin bulunduğu noktaya gelince savaş düzenine geçti. Macar kralı bu Salanta Kalesi'nin içinde bulunuyordu. Komutası altındaki orduyla beraber o kafir dışarı çıktı. Kafirler e, komutaları altında bulunan zırhlı süvarilerle birlikte bir e, hücum başlattılar. Süvari hücumunun e, değişik yöntemleri vardır. Yaptıkları hücumun e, ilk aşamasında gazilere e, birazcık zayiat verdirmeyi başardılar maalesef. Çünkü süvari hücumunun ilk darbesi gerçekten çok ağır kayıplara sebep olabilir. Lakin tesiri zaman içerisinde azalır. E, bunu bilenler iyi bilir. Süvari hücumunun en şiddetli darbesi ilk vurduğu andır. Ancak zaman içerisinde etkisi giderek azalmaya başlar. Gaziler ilk aşamada ağır kayıplar vermişlerdi. Bazıları bu çarpışmalarda şehit düştü. Lakin zaman içerisinde toparlanmaya ve kafirlere karşı koymaya e, büyük bir cesaret gösterdiler. Zaman içerisinde toparlanarak karşılarındaki kafir ordusuna ağır kayıplar verdirdiler. E, düşmana karşı yaptıkları tüfek atışları çok isabetli oluyordu. Çünkü bilindiği üzere süvari birlikleri e, yapılan atışlardan büyük oranda etkilenir. Attığınız bir ok veyahut da bir mermi ya ata ya da atın üzerindeki düşmana isabet eder. Hedef büyük olduğu için vurması kolay oluyor. Mücahitler ilk aşamada ağır kayıplar verse de sonraki süreçlerde toparlanmayı başardı. Her taraftan tekbir ve tehlil sesleri yükseldi. Yapılan tüfek atışlarıyla düşmana ağır kayıplar verdirildi. Kafirlerin ordusunun içerisinde de tüfekçi birlikler bulunuyordu. Lakin bilindiği üzere top ve tüfek atışları e, belli başlı noktalarda çok büyük bir etkinlik gösterir. Yani doğru zamanda attığınız bir mermi, yanlış zamanda attığınız bin mermiden daha iyidir. Bu şekilde rivayet ediliyor. Kafirler yapılan tüfek atışları sebebiyle her ne kadar ağır kayıplar verse de yine de muharebe konusunda büyük bir inat gösterdiler.
Mücahitler tüfek atışları yapmaya devam etti. Ee, en sonunda Macarlar ağır kayıplar vererek geri çekildi. Muharebede yenilmişlerdi. Bu esnada İslam ordusu içerisinde de bazı Erdel askerleri bulunuyordu. Onlar da Haçlıydı ve sayıları yaklaşık altı yüz civarındaydı. Diğer kafirlerden ayırt edilebilmek için kollarına bir bez bağladılar. İslam mücahitleri bu Erdellileri diğer kafirlerden ayırt edebilmek için e, böyle bir yöntem uyguladılar. O düşmanların kollarına e, bez bağladılar. Başlarındaki Haçlı komutanı bunu düşünmüştü. Erdel kralı da tahtını geri alabilmek için e, İslam ordusunun tarafında savaşıyordu. Yani bir menfaat ilişkisi söz konusu. Karşıda bulunan kafirler o e, Erdellilerin böyle bir yöntem uyguladığını biliyordu. Macar kralı ve çevresindeki komutanlar süvari birliklerinin kollarına aynı şekilde bez bağladılar. Yani Erdel askerleri gibi kollarına bez bağladılar ve Erdellilerin üzerine doğru ilerlemeye başladılar. Erdel komutanları karşıdan gelen Macar askerlerinin kollarındaki bezleri görünce onları kendilerinden zannetti. Halbuki onlar Macar askeriydi. Macarlar düşmanı kandırmayı başardı. Erdellileri kandırmayı başardılar. Ve üzerlerine doğru şiddetli bir şekilde hücuma geçtikleri zaman Erdelliler neye uğradıklarını şaşırdı. Kendilerine saldıranların e, dost birimleri olduğunu düşünüyorlardı. Bu ani hücum karşısında e, büyük bir sarsıntı yaşadılar. Ve bu çarpışmada Erdelliler çok ağır kayıplar verdi. Macarlılar Erdellileri kandırmayı başarmıştı.